Selam arkadaşlar. Bu videomuzda e, kısaca R'dan bahsetmek istiyorum. E, R istatistiksel hesaplama ve grafikler için açık kaynaklı ve ücretsiz bir programlama dili. E, R'ın işleyişi paketlere dayanmakta. E, Mayıs e, iki bin on dokuz itibariyle e, on üç bin beş yüzden fazla endekslenmiş pakete sahip. Bu paketler e, grafik, istatistik, makine öğrenimi, veri, veri madenciliği ve veri görselleştirmeleri ile en popüler istatistiksel programlama dillerinden biri yapmakta R'ı. E, R'ın bu hızlı işte, e, büyümesinin arkasında e, açık kaynak olması oldukça e, e, etkili. Kullanıcılar e, aynı zamanda e, paketlerin geliştiricileri olarak karşımıza çıkmakta. E, bireysel kullanıcıların e, tarafından geliştirilen paketlerin yanı sıra e, büyük firmalar, bunlar Microsoft, Google ve Facebook gibi dev şirketler de e, ne yapmakta? E, ihtiyaçları doğrultusunda R paketleri geliştirmekte ve kullanmaktalar. E, R'ın e, zaman içinde e, paylaşılan, R'da paylaşılan paket miktarının e, gelişimi yandaki e, grafikte ne yapılmakta? Ekrandaki grafikte görülmekte. Son yıllarda e, paket sayısı hızla artmakta. E, gördüğümüz gibi herhangi bir istatistiksel problemle karşılaştığımızda muhtemelen birisinin zaten aynı sorunla karşılaşıp ve çözümü olan bir paket geliştirdiğini e, anlayabiliriz. Ama eğer e, herhangi bir paket yoksa sizin e, yapmak istediğiniz işlemlerle ilgili e, halihazırdaki paketlerin e, geliştirebilirsiniz. Genelde R'da e, sıfırdan bir paket yazma söz konusu değil. E, nasıl yazılıyor? Önceki paketler de e, uygun e, modifiye uygun bir şekilde ne yapılıyor? E, modifiye ediliyor. Yeni özellikler ekleniyor. Örneğin burada e, ki paketler Zoo ve X T S T S sınıfının e, nesi geliştirilmiş versiyonları. T S sınıfı dediğimizde zaman serisi sınıfı. E, Dolayısıyla kısaca e, R'da e, sıfırdan bir paket e, e, genelde yazılmıyor. Fakat e, bu yazılmayacağı anlamına gelmez. R dilini kullanaraktan e, ihtiyaçlarınıza uygun bir paketi kendiniz de üretebilirsiniz. E, burada son olarak R'ın nasıl kurulacağından bahsediyor bu kısımda. Fakat e, ben buna girmeyeceğim. Çünkü internette e, R'ın e, nasıl yüklendiğine dair benim de e, kanal sayfamda e, mevcut e, videolar oldukça yaygın. Dolayısıyla e, kolaylıkla ne yapabilirsiniz? E, R'ı yükleme olanağına sahipsiniz. E, biz burada hem e, R, RStudio'yu kullan kullanacağız uygulamalarımızda. E, ama RStudio'yu kullanabilmek için e, ilk önce R'ın e, bilgisayara, bilgisayarımıza yüklememiz gerekiyor. Akabinde RStudio'yu ne yapabiliyoruz? Yükleyebiliyoruz. E, bu konuda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda e, görüşmek üzere. Hoşça kalın.